Öyle bir şey yani. Aynı soyismi taşıdığı amcasını tanımıyor. İsmini dahi bilmiyor. Kaybolmuş. De- dejenerasyon. Al sana bozuk, bozuk bir nesil. Al sana bozuk bir çağ. Allah buyuruyor ki bunu bile bile devam ettirirse bu zedeleyerek baş kaldırmaktır. Dini zedelemeye çalışıyor. Akrabalık haklarını zedelemeye çalışıyor. Bu baş kaldırmadır. Kim bunları yapar, yaparsa Allah buyuruyor, rahmetinden kovularak kulakları sağır ve gözleri kör edilir. Kulaklar sağır, gözler kör. Yani bu manadaki kulak sağır, gözün kör olması efendim şimdiki bu zahir gözün görmesi değildir. Yani elindekini tuttuğunu görebiliyorsun, sesleri duyabiliyorsun ama hiçbir şey manevi değil. Rahmetten uzak, bereketten uzak, ondan sonra iştiyak yok, huzursuzluk. Yani